Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 11. sınıfların modern atom teorisinden temel hal, uyarılmış hal, DES yani değerlik elektron sayısı ve küresel simetri başlıkları inceleniyor olacak. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımımıza başlayalım. Temel hal ve uyarılmış hal. Bunlardan daha önce bahsetmiştik. O yüzden hızlı bir şekilde giriş yapalım. Elektronlarımız çekirdeğe en yakın katmanları tercih ediyorlardı. Bunun sebebi en düşük enerji burasıydı ve kararlı halde bulunma istekleriydi. Biz bunlara temel hal demiştik. Sonrasında ise bir elektron üst yörüngeye keyfine göre gidemiyordu. Sadece enerji alarak üst seviyelere çıkabiliyordu. Bu duruma da uyarılma denilmişti. Ve sonrasında ise aşağıdaki tanımı vermiştik. Bir elektron enerji aldığında absorpsiyon deniyordu ve yukarı tabakalara uyarılıyordu ve uyarılmış halde kalmak da çok zordu. Çünkü demiştik ki kararsız ve yüksek enerjiliydi uyarılmış hal. Enerjiyi çektiğiniz gibi ışıma yaparak tekrar temel haline geri dönüş yapıyordu. Buna da emisyon deniliyordu. Peki burada neyi kullanacağız dersek arkadaşlar şundan bahsedeceğiz. Sodyum 11'i açarsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 diye bunun nasıl açıldığını öğrenmiştik. Yani say say para say diye kodlamalarını da yapmıştık. Ama öyle bir açılımdan bahsediyor ki örneğin yan tarafta olduğu gibi uyarılmaya dikkat edecek olursanız şöyle bir açma yapmışlar. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s1 olması gerekirken bu ifadeyi değiştirip 4s1 yapmışlar. Normalde bu olabilir mi? Olamaz. Çünkü elektron dizilimlerini açarken Aufbau, Hund ve Pauli ilkesine göre açıldığını, bunun da temel hal elektron dizilimi olduğunu söylemiştik. O zaman hocam burada yaptıkları nedir derseniz buradaki ifadesi temel halden çıkıştır. Temel hal çünkü bu şekilde veriliyordu. O zaman bu bir uyarılmadır. Yani Aufbau kuralını terk ediş vardır burada. O zaman alt tabakada bulunması gereken bir elektron üst tabakaya gidiyorsa orada bir uyarılma var diyebilirsiniz. Uyarılmada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Aşağıda bulunan bir elektron yukarı tabakalara gidiyor. Yani içerisinden dışarıya fırlamıyor arkadaşlar. Eğer katmanların dışına çıkarsanız elektronu oraya kadar gönderirsiniz. Bu elektron koparma olur. Dikkat edin. O bir uyarılma değildir. Yani uyarılmada 11 tane eğer sizin elektronunuz varsa yine 11 tane elektron vardır. İsterseniz gösterelim. 2, 4, 10, 11 tane elektronunuz var ama temel halden sapmış bir durumdasınız diyeceğiz. Uyarılmaya burada dikkat edin. Yani size öğrettiğimiz yöntem temel halin dağılımıdır diyeceğiz. Devam edelim. İzoelektronik taneciklere baktığımız zaman TYT 9. sınıfta bunları öğretmiştik. İzotop, izoton, izobar, izoelektronik demiştik. Hatta bunun tanımını yaparken de şundan bahsettik. Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan ifadelere izoelektronik diyorduk ama orada dipnot bırakıp şundan bahsediyorduk. 20'nin üzerinde izoelektroniklik kavramına bakılmaz diyorduk. Öğrencimiz de haliyle hocam 20'nin üstünde ne var ki siz izoelektronik kavramının 20'nin üstünde aramıyorsunuz dediğinde biz de diyorduk ki bunu 11. sınıfta anlatıyoruz. Elektron dizilimlerini yapman lazım. Yani 1s2, 2s2, 2p6. Orada farklılıklar oluyor ama bunu şu an anlamam biraz zor olacağı için 11. sınıfta merak etme öğreteceğiz diyorduk. İşte şimdi oraya geldik arkadaşlar. İlk 20 elemente izoelektronikliğe direkt bakabiliriz ama 20'nin üstüne çıktığımızda elektron dağılımlarının da eşit olması gerektiğini söylüyoruz. Asıl kural nedir derseniz izoelektroniklikte elektron dağılımlarının eşit olması kuralıdır ama dediğim gibi TYT'de elektron sayıları eşit, proton sayıları farklı derseniz yine de yüzeysel bir şekilde tanımı öğretmiş olursunuz. İsterseniz gelin alüminyuma normal bir bakalım. Normal temel halde bir alüminyumu açayım. Aşağıda çünkü elektron vermiş hali 1s kare, 2s kare, 2p6, 10 oldu şu an. 3s kare, 3p 1 ifadesini yazdığımda 13 tane elektronu var. Koparmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk? En dış kabukta bulunan orbitalden koparıyorduk. Dolayısıyla burada 3s dış kabuk olduğu için 3 tane de koparmak istiyorsanız öncelik tabii ki 3p'den olacak. Devamında ise 3s'ten koparılmayı yapacağınız ve aşağıdaki gibi bir görseli oluşturacağınız. Bakın 20'nin altında bu ifade kolay. Yan tarafta gösterdiği gibi oksijene bakarsanız dikkat ettiğinizde bunun 10 tane elektronu olduğunu biliyoruz. Hatta onu da şuraya yazalım. 1s kare, 2s kare, 2p4 derseniz oksijen 8'in nötr halini açmış olursunuz. Yalnız burada 2 elektron daha aldığı için buradaki P4 ifadesini getiriyorduk arkadaşlar. Ne yapacağız? 6'ya çeviriyorduk. Yani şuna dönüştürmüş oluyorduk. Hocam şu an ne yaptın? Dikkat ediyorsanız elektron dizilimleri aynı olduğu için ben bu ifadelerin izoelektronik olduğunu söylemiş oldum. Yalnız 20'nin üstüne çıkarsanız bakın buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Artık sen bir 11. sınıfsın. Yani bunu yapman lazım. İzoelektroniklik kavramını ayırt etmen gerekiyor. Hemen şimdi baktığında 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 4s kare ifadelerini yazdın. Yan tarafa geçtiğimizde ise şöyle bir işlem yaptın. Önce ben bunun temel halini yazacağım. Dikkat ediyorsanız burada katyon olarak verilmiş ya. İlk etapta biz protonuna göre açıyorduk. Sonra içinden bir elektron koparıyorduk. Dolayısıyla normal bir açacağım. Argon 18'e göre tabii ki bir kısaltma yapıyorum hızlı olsun diye. 4s kare devamında 3d1 dersem şöyle yapıyorduk arkadaşlar. 18, 20, 21 tane bunun elektronu vardı. Sonrasında koparmaya geldiğimizde şunu söylüyorduk defalarca. Eğer tabakalarınızın içerisinde 4s varsa ilk koparmayı oradan yapabilirsiniz. Dolayısıyla şuradan bir tane elektron koparmanız gerekiyor. O zaman burası ne olacak? Yukarıda da gösterdiği gibi 4s1 3d1'e dönmüş olacak. Hemen onun da üstünü çizelim. Şuradan bahsediyoruz yani. Dikkat ediyorsanız ikisi arasında bir farklılık ortaya çıktı. Yani 2, 4, 10, 12, 18, 20. Yan tarafa geçiyorum. 2, 4, 10, 12, 18. Şu birleri de eklersem 20 oldu. İkisinin de elektron sayısı şu an 20. Ama dikkat ediyorsanız elektron dizilimleri ikisinin de aynı gelmedi. O zaman 20'nin üstünde izoelektroniklik kavramı aranmaz ifadesi işte bunun kanıtı oluyor. TYT'de öğrendiğiniz bilgiler de pekişmiş oluyor. Gelin şimdi bir soru çözelim. Bu kavramları daha iyi bir şekilde yerine oturtalım. Elektron dağılımları verilen X ve Y tanecikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yukarıdaki ifadeye hemen bakıyorum. 1s kare, 2s kare, 2p5 demiş. Normal bir açılım yapmış. Doğru. 9 tane elektronu olduğunu görüyorum. Bu bir flor elementine ait.
Bilmeniz gerekmiyor. Biz hocalar genelde bunları ezbere biliyoruz ama size sorularda kullanmanız için verdiğimizden bu sayıları ezbere bilmenize gerek yok. Devam edelim. Alttakine bakıyorum. 1s kare, 2s kare, 2p4, 3s1. Şimdi alt tabakanın dolmadığı dikkatimi çekti. Siz de görmüşsünüzdür bu durumu. Burası 2p4 olması gerekirken, daha doğrusu toparlayayım. Üst tabakadaki elektronun da yukarıda olduğu gibi burada olması gerekirken 2p5 olması lazım. Ama bir tane elektronumuz kafasına göre yukarıya çıkmış. Hayır, kafasına göre yukarı çıkamaz. Bu ne diyorduk arkadaşlar? Enerji alarak yukarıya çıkmıştır. O zaman bu olay bir uyarılmadır. Yani absorpsiyon olayı gerçekleşmiştir. Ve elektron sayılarına baktığımda ise şunu da görüyorum. Üstündekinin de altındakinin de elektron sayısı 9. Dikkat ediyorsanız eğer bir uyarılma gerçekleşiyorsa orada atomunuz değişmez. Sadece elektronunuz başka bir orbitale gitmiş olur. Elektron sayısında da yani herhangi bir değişiklik olmaz. Hemen bakalım. Y X'in uyarılmış halidir. Doğru. Devamında ise X'ten elektron koparmak Y'ye göre daha kolaydır demiş. Burası yanlış. Bir kere şunu biliyoruz. Y'nin enerjisi daha yüksek. Ama bu bizim kafamızı karıştırmasın. Bir kere şunu biliyoruz. Normalde açarsak 1s kareyi buraya yazdık. 2s kare 2p4'ü buraya yerleştirdiğimizde normalde P5 demiştik ya. O elektronumuz burada bulunuyor. Ama onu bir uyarmışlar. 3s'e göndermişler. Yani buradaki bir elektron yükselerek buraya gelmiş. Dolayısıyla biz şunu söylüyorduk. Çekirdekten uzaklaştıkça koparılmak kolay oluyor. Çünkü en dış tabakaya yaklaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizi uyardılarsa dış tabakaya siz de yaklaştıysanız sizi koparmak daha kolaydır. Yani uyarılmış bir atomdan elektron koparmak daha kolay olacak. Burada X'ten koparmak kolaydır dediği için yanlış gelecek. Yine de devam edelim. Y'nin enerjisi X'ten daha fazladır demiş. Burası doğru. Y X'e dönüşürken ışın yayar. Y uyarılmış halde, X ise temel halde, geri gelirken emisyon yapıyordu. Yani ışıma yapardı. Burası da doğru. X ve Y atomları aynı elemente aittir. Yukarıda da gösterdiğimiz gibi arkadaşlar flor elementlerine ait olacaklar. Cevabımız tekrardan Bursa gelecek. Şimdi devam edelim. Bir izoelektronik sorusu gelmiş. Buna göre nötr Y atomunun elektron dizilimindeki son terim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle hemen ifademe bakıyorum. Şurası 16 olduğu için buranın 18 olması gerekiyor ki 16'dan 18 çıkınca eksi 2 olsun ve bu bir izoelektronik kavramıysa da bunun da elektron sayısı 18 olacaktır. Devamını hemen yan tarafa geçiyorum. Proton sayısında 19 olacak. Çünkü 19'dan 18 çıkınca artı 1 kaldı. Devam ediyoruz. Bakın sorunun önemli yerlerinden birisi burası. Nötr Y elementinden bahsediyor. Yukarıda söylediğin hiçbir önemi yok. Y elementini yazdığınızda değişmeyen tek bir yer vardı arkadaşlar. Diğer yerler değişebilir ama değişmeyen tek yer proton sayısıdır. Çünkü o değişirse atomunuzu artık değiştirmişsiniz denilebiliyordu. Dolayısıyla 19'a 19 dersek bunun nötr hali 0'ı yakaladık. O zaman bizden şimdi neyi istiyor? 19'un elektron diziliminizi açılması isteniyor. Hemen yazalım.
1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6. Tabii ki sen argon 18'den başlayabilirsin ama yine de elimiz alışsın diye böyle yazdım. 4s1 diyeceğiz. Demek ki son tabakamızda bulunan ifademiz S1 olduğu için Adana seçeneği gelecek. Konularımızı anlatmaya biz devam edelim. Değerlik elektron sayısı dediği noktada valens dediğimiz noktadan bahsediyor. Aslında bunu TYT kapsamında öğrenmiştik. Kolay bir konuydu. Burada sadece 20'nin üstüne çıktığımız için 25, 30, 35'in kararını vereceğiz arkadaşlar. Yoksa TYT bilgilerinizde de bir yere kadar getirebilirsiniz. Yani hocam ne demek istiyorsun? Örneğin aşağıda sodyumdan bahsedilmiş. Sodyumu siz eski öğrendiğiniz gibi şöyle açabilirsiniz. 2, 8, 1 diye düzenlemesini yaptığınızda şundan bahsediyordunuz. 1, 2, 3. periyot devamında ise yukarıdaki ifadeye A işareti getiriyorduk ve buranın da 1A grubuna ait olduğunu, hatta bu ifade eşittir bir değerlik elektron sayısı olarak da gösteriliyordu. Yani grup değerlik elektron sayısını veriyordu ilk 20 elemente. Ama burada hemen bir not düşmemiz lazım. Çünkü bu bir çıkmış ÖSYM sorusudur. Kafamız karışmasın. Helyuma baktığımızda ise helyumun numarası 2 olduğu için birinci yörüngede 2 tane elektronu bulunuyor. En değerli elektronu 2 tane olduğu anlaşılıyor. Peki hocam bunun grubu nedir derseniz arkadaşlar bu 8A grubuna karşılık gelirken D'si de 2 olarak karşımıza çıkıyordu. Bu TYT bilgimiz. İsterseniz aşağıdaki alüminyumu da bir hatırlamış olalım. Alüminyum 13'ü açarsak 2, 8, 3 diye açacağız. 1, 2, 3. periyot 3A grubuna karşılık gelecekti. Bunun D'si de eşittir 3 olacaktı. Peki hocam siz şimdi bize ne öğreteceksiniz? Arkadaşlar biz size artık 20'nin üstüne çıkmayı öğretiyoruz. Dolayısıyla aşağıda örneğin galyum elementi 31'i açmış bize ve değerlik elektron sayısını bulun demiş. Bu tarz bir ifadeye baktığınızda hemen şunu söyleyeceksiniz. Yukarıdaki öncülü okuyalım. Elektron dizilimi eğer NP ile bitiyorsa, yani ne demek hocam? 2P, 3P, 4P gibi, yani P ile biten ifadeler varsa bize sonrasında kural şöyle devam ediyor. Değerlik elektron sayısı NS ile NP değerlerinin toplam elektron sayısına eşittir. Yani ne demek hocam? Yukarıdaki alüminyuma geri dönersek bakın buradaki ifade P ile bitti. O zaman diyor ki NS ile NP'yi topla. Üstündeki sayı kaç? 2. Bunun üstünde kaç var? 1. İkisini topladığında 3 bulursun. Ama hocam ben zaten az önce böyle bulmuştum. Evet bak 20'ye kadar böyle rahat bulunuyor ama aşağıdaki ifadeye geldiğimizde karışıklıklar ortaya çıkıyordu. Şimdi ona bakalım hemen. Galyumu açtığı zaman şunu görüyor. Diyor ki son orbitale baktığımda P ile bittiğini biliyorum. Eğer P ile bitiyorsa diyor ki S ve P değerlerini topla. Hocam ortada bir tane 3D var. Bunu neden atladınız dersek orada şöyle bir durum var arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız 3D 10 olmuş. Zaten bunun bütün elektronları eşleşmiş durumda. Kimle daha fazla bağlantı yapabilir ki? Yani bağ kurmaya kalktığı zaman boş yeri yok. Kendi zaten eşini alarak gelmiş. D'yi 10 olarak gösteriyor. Burada o yüzden herhangi bir bağlanma çıkmayacaktır. Ne olacak hocam? S'nin üstündeki iki tane ile bunun üstündeki bir tane bağlanmaya katılacak Ve 3A grubunu ortaya çıkaracak. Ve sonrasında ise şu cümleyi söyleyeceğiz. Eğer bir grup S ile bitiyorsa o bir A grubudur. Eğer bir ifadeniz P ile bitiyorsa o da bir A grubuna aittir. Ama devamında D ile biten bir orbital grubunuz varsa o artık B grubunun yani geçiş metalleri grubunun elementleridir diyeceğiz. Yukarıda da önemli bir bilgiyi vereceğiz ve sonrasında soru çözümüne geçeceğiz. Elektron dizilimi peki hocam diyor ki NS ve ND ile bitiyorsa, yani burada olduğu gibi NS'ten sonra ND gelmiş. Deminki örneğe dikkat ediyorsanız burada 4P vardı. Ama burada 4P grubunu yazmamış. Öyle bir ifadeden bahsetmiyor. Sadece S ve D ile bitiyorsa diyor ki S ve D'nin sayıları toplanır ama işlemin sonucunda bulunacak olan ifadeye B grubu eklemesi yapılır. Eğer grubunu soruyorsa. Peki hocam bizim burada bulduğumuz şeyler grup muydu? Hayır, biz burada değerliği buluyorduk. Dolayısıyla çıkan sayıda S'nin üstünde 2, D'nin üstünde 5 yazdığı için eşittir 7 senin değerlik elektron sayısı olacak. Değerlik elektron sayısı yani kısaca nedir dersek en dış tabakada bulunan bağ yapmaya karışan elektron sayısıdır diyebiliriz. Çünkü bağlanmak istediğimiz zaman oradan koparıp oradan ekleme yapıyoruz. Demek ki eşleşmemiş elektronu varsa o kadar bağ yapabilir gibi bir anlam üretmiş oluyoruz. O zaman AYT örnek 27 ile işlemlerimize devam edelim. Aşağıda verilen atomlardan hangisinin değerlik elektron sayısı diğerlerinden daha fazladır demiş. Bu ifadeyi eskisi gibi açabilirsiniz. Pardon, yanlış kalemi aldım. Şöyle düzeltmesini yapalım. Bu ifademiz arkadaşlar 2, 7 diye açılabiliyordu. Doğru mu? 20'nin altında ya, böyle yapabilirsiniz. Dolayısıyla bunun sonda bulunan sayısı bağlanmaya karışacak elektron sayısı olacağı için bunun D'si 7 olarak direkt yazabilirsiniz. Ama isteyen arkadaşlar da tabii ki 1s kare, 2s kare, 2p 5 yazar. İfade P ile bittiği için S kare P5'i toplar 7 olarak gösterebilir. Bunu da ben eski usul yapacağım. Çünkü alttakileri yeni nesil gibi çözeceğiz. Yani yeni öğrendiğimiz ifade gibi. 2, 8, 5 dediğimizde 5A grubu aynı zamanda da değerlik elektron sayısının 5 olduğunu biliyorum. Hemen titanyuma bakalım şöyle. Argonu yazdıktan sonra argon 18'di çünkü. 4S kare 3D 2 ile bittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu ifadenin D ile bittiğini söylüyorsa S ile D toplanıyordu. Dolayısıyla 2, 2 daha 4 değerlik elektron sayısına sahip. D ile bittiği için de B grubuna ait bir element olacak. Hemen germanyuma bakalım şöyle. Yine 18'imizi yazalım. Argon 18'den sonra açılımını yapacak olursak 4S kare 20 oldu. 3D 10 dersek 30 oldu. 4P 2 dediğimizde bu ifadeyi bitirdik. Dikkat ediyorsanız D grubu dolduğu için buradan bağ yapamaz. O zaman bunların üstünü topluyordum. S kare, burada da P kare var. Yani P2 durumu var. İkisini toplarsak 4 tane değerlik elektron sayısına sahip. Aynı zamanda P ile bittiği için arkadaşlar A grubu elementlerinden olacak. 4A grubunda bulunmuş olacak. Stronsiyum elementine geldiğimizde ise şurayı bir temizleyeceğim arkadaşlar. Cevabımız bu arada Adana gelecek, onu biliyorum. Çünkü en yüksek sayı burada 7 geldi. Daha yükseği gelmediği için bir stronsiyumla kapışabilir. Hemen yazalım. Kriptona baktığımızda kriptonun 36 olduğunu biliyorum. Hocam niye kripton yazdınız? Argona göre yazsaydınız. Ne demiştik arkadaşlar? Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi.
Soy gazlara göre kısaltma yapabiliyorduk. Argonun bir üstünde bulunan 36 numarada kripton daha yakın olacak stronsiyuma. Hemen bunu yazarsak artık 5. tabakaya geçtik. 5S kare ile bitecek. S ile bittiği için üstü 2 geldi. Cevabımız tekrardan değerlik elektron sayısı 7 ile Adana seçeneği geldi. Devam edelim. Temel halde bulunan vanadyum 23 ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bu ifadeyi açmak istiyorum. Temel halde dediği için 1S kare, 2S kare, 2P6. Hocam argona göre tabii ki açabilirim ama elimiz alışsın biraz daha diye böyle devam ediyorum. Şu an 18'e geldim. 4S kare 3D3 yazdığımda 23 vanadyuma ulaştım. Değerlik elektron sayısı 3'tür diyor. Hemen ifadeye bakıyorum. D ile bitiyorsa S ile D toplanıyordu. Dolayısıyla üstündeki sayılar 2, 3 daha 5 olacak. Değerlik elektron sayısı 3 dediği için yanlış. Devamında ise 25 artı 2 katyonu ile ilgili izoelektroniktir demiş. Büyük ihtimal değildir ama ben sizin için açayım arkadaşlar. Bu ifadeye baktığınızda burası 23 ya. Öğrenci hata yapsın diye şöyle bir işlem yapıyoruz. Burası 23, bu da 23. Ha, bunun elektron sayıları aynıdır. O zaman izoelektroniktir. Dikkat edin, 20'nin üstünde böyle bir ihtimal denk gelmiyor arkadaşlar ama biz sizin için yine de bunu açalım. Ne yapıyorduk? İlk etapta bunu 25'e göre açıyorduk. Açalım. 1S kare, hatta düzelteyim bir dakika, argondan sonrasını açayım. Argon 18'den sonra 4S kare 5 dediği için 25, 3D 5 ile bittiğini biliyorum. Sonrasında ise bana şundan bahsediyor. 2 tane elektron ver diyor. Tabii ki ben biliyorum ki 4S varken kimseden koparamam. O zaman hemen geliyorum, burayı koparıyorum. Elektron dizilimi neye dönüştü? Argon 18 dediğim ifade şurasıydı arkadaşlar. Şuradan sonra sadece şu kaldı. 3D5 ifadesi. Dikkat ediyorsanız yukarısı aynı. Yani şöyle bir denden işareti koyayım. Şuralar aynı iken buralar birbirinden farklı. Elektron dizilimleri aynı mı? Aynı değil. Dikkat edelim yani. TYT'de öğrendiğimiz ifadenin üstüne bir basamak daha koymuştuk. Elektron sayıları aynı, protonlar farklı ve elektron dizilimleri de aynı olmak zorunda demiştik. Dolayısıyla ikisininki aynı değil arkadaşlar. Bu kavram birbiriyle izoelektronik değildir diyeceğiz. Birinci öncül de yanlıştı. 2 de yanlış. Bakalım 3 de yanlış gelecek mi? 11 tane tam dolu, bir tane yarı dolu orbitali vardır demiş. Bu ifade de bence yanlış. Çünkü 3D3'e baktığınız zaman D orbitalinin şöyle farklı kalem alayım. 1, 2, 3, 4, 5 görüntüsü var. 1, 2, 3. Hund kuralına göre tek tek yerleştirdim. 3 tane yarı dolu orbitali var. Dolayısıyla bir tane yarı dolu dediği için bu ifademde yanlış geldi. Gelelim şimdi son başlığımızı açıklamaya ve videomuzu da sonlandırmaya. Küresel simetri. Bu bizim için çok önemli bir kuraldır. Yazılılarda kesinlikle küresel simetrik elementler sorulur ve biz ilk 36'dan genelde sorumlu olduğumuz için bu kuralı hocalarınız 24-29 kuralı üzerinden sizlere anlatır. Peki küresel simetri nedir? Gelin sizle beraber bu ifadeleri değerlendirelim. Eğer diyor ki bir elektron dağılımınızda son orbitaliniz tam dolu veya yarı dolu olması haline biz küresel simetri diyoruz. Neden küresel simetriden bahsediliyor? Çünkü küresel simetri gösteren atomlar daha kararlı haldeler. Elektron koparmaya geldiğimiz zaman da daha fazla enerji gerekiyor. Küresel simetrik bir şey bir element için daha popüler hale gelmiş oluyor. Şu ifadeyi hatırlıyorsunuzdur. İyonlaşma enerjisini anlatırken 3 aşağı 5 yukarı diye bir kuraldan bahsetmiştik. Yani 1, 2, 3 dediğimizde 3'ü aşağıya almıştık. Şöyle geriye alayım bu noktayı. 3 aşağı, devamında 4, 5 yukarı demiştik. 6, 5, 7, 8 diye sıralama yapmıştık. Biliyorsunuz ki buradaki ifadede o zaman da TYT'de anlatırken bunu 11. sınıfta anlatacağız demiştik. Orada bir küresel simetri var diyorduk. Çünkü arkadaşlar 2A grubuna bakarsanız S2 orbital düzeyinde bulunuyor. Yani tam dolu bir orbitali var. Yalnız 3'e baktığınız zaman S kare P1 ile bitiyor. Pardon, yanlış yazdım. S kare P1 ile bitiyor. Bu ifade küresel simetrik değildir. Yani burada iki küresel simetrik olduğu için daha kararlıdır, daha yükseğe çıkıyorduk. İşte orada iyonlaşma enerjisinde bir periyotta soldan sağa giderken 3 aşağı 5 yukarı kuralının yapılma sebebi küresel simetriden kaynaklanıyor dedik. Peki hocam kimler yarı dolu? Hemen bu ifadelerimize bakalım. S orbitaline baktığımızda maksimum 2 olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla eğer siz orbitali yerleştirdiğinizde bir tane koyarsanız yarısını doldurmuş olursunuz. O zaman S1 yarı dolu yani küresel simetrik, S2 de tam dolu olacak. Bu da küresel simetrik olacak. Peki P'ye geldiğimizde P ifadesine baktığımızda 3 tane görseli vardı. Bunun üzerine 1, 2, 3 tane yerleştirirseniz o zaman P3 yarı dolmuş olur. Yani bir P orbitalinin yarısı dolar. Bu ifade ve devamında ters spinleri de yerleştirdiğiniz takdirde P6 da küresel simetriktir. Çünkü tam dolu olarak karşımıza çıkıyor. O zaman verilen ifadelerde S1, S2, devamında P3, P6, D5, D10, F7, F14 küresel simetriktir. İyonlaşma enerjisini yazarken de enerjisi üstte kalacaktır. Hatta onu da şöyle gösterelim. Şöyle bir ifadesi vardı. Yukarı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı diye bir iyonlaşma enerjisi hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamıyorsanız bundan sonraki videolarda periyodik özelliklerden bahsederken bundan bir daha bahsedeceğiz. Orada işte şurası arkadaşlar 2A grubuna karşılık geldiği için enerjisi 3A grubundan daha fazla olacak. Bunun sebebi de küresel simetri diyeceğiz. Notumuza bir bakalım, devam edelim. Soy gazlar elektron dizilimleri küresel simetri özelliği gösterdiği için kararlı yapıdadır. Bileşik oluşturmaya yatkın değildir. Bakın TYT bilginizde eksiklik varsa düzeltin. Soy gazlar bileşik oluşturamaz demiyoruz arkadaşlar. Oluşturmaya yatkın değiller. Çünkü içerisinde bulunan örneğin ksenonun florla yaptığı XF4 ksenon tetraflorür diye bir bileşiği var. Çok zorla yapılıyor ama soy gaz olmasına rağmen bileşik oluşturmuş oluyor. Şimdi buradaki ifadede küresel simetriyi anlattıktan sonra işte hocaların bahsettiği 24-29 kuralı en çok karşınıza çıkıyor. Dediğim gibi ilk 36'ya kadar ezberlediğimiz için aslında 24 ile 29 kuralı deniliyor. Normalde bu kuralımız arkadaşlar şudur. Krom 24'ü açarız. Örneğin aşağıdaki ifadesi üzerinden işlemleri yapalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d4 ile bittiğini söyleyebilirsiniz. Dikkat ediyorsanız bu ifademizde Aufbau, Hund ve Pauli kuralları uygulanmış. Yani temel hal elektron dizilimi bu şekilde olması gerekiyor. Ama buradaki 4s karede olan bir tane elektron geliyor, 3d4'ü tamamlıyor ve kendisini şuna benzetiyor. 4s1 3d5'e gidiyor. Normalde sen hemen şunu söyleyeceksin. Hocam alt tabakadaki bir orbitalin elektronu üst tabakaya gitmiş ya da başka bir yere gitmiş hocam. Bu bir uyarılma değil mi diyeceksin. Bak buraya çok dikkat et. Bu bir uyarılma değil. Bu onun temel halidir arkadaşlar. Hocam niye böyle bir şey oldu ya? Bütün öğrendiğimiz bilgiler şimdi yalan mı oldu? Neden böyle bir şey karşımıza çıktı? Dikkat ediyorsanız arkadaşlar bizim burada verdiğimiz birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot dediğimizde 3D4'ten bahsediyoruz. Sonrasında ise 4S karemiz var. Yani bize şundan bahsedecek. Eğer üst tabakanız kararlıysa, kararlı ne demek? Dikkat ediyorsanız tam dolu burası. Küresel simetrik. Ama diyor ki alt tabakanızda küresel simetriği bozan bir ifade var. Yani hocam alt tabakanız küresel simetrik değilse, yani kararlılık bozuluyorsa üst tabakanın küresel simetri olması 24-29'da uygun değil diyecek. Daha yüksek enerjili bir forma geçirmemiz gerekiyor diyecek ve buradaki bir elektronu alacak, alt tabakasına gönderecek. Dolayısıyla bu ifadeyi 3D5 yazarsanız yarı dolu olduğu için küresel simetrik olacak. 4S1 olursa bu da yarı dolu olduğu için küresel simetrik olacak. Yani böyle bir ihtimaliniz olan elementiniz varsa, ki iki tanesinde var işte 24-29 krom ve bakır elementleri. Buralarda üst tabakadaki bir elektronumuz, yani burada bulunan ifadeyi alt tabakaya gönderip uyarma değil arkadaşlar, bu noktada temel hal dizilimi yapmış oluyorsunuz. Yani hocam benim kafam karıştı. Ben ne diyeceğim şimdi? Sen sınavda şunu yazacaksın. Bak ben de sana sınavda bunu kesinlikle soracağım ya da alttakini soracağım arkadaşlar. Aşağıda verildiği gibi 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6. Dikkat ediyorsan bak 4S kare, 3D9. Bunu gelip sınavda sen ne yazacaksın? 4S1 3D10 olarak yazacaksın. Sakın ha bana gelip sınavda bunun burasını arkadaşlar şöyle biraz daha kızartayım. 4S kare 3D9 yazarsın. İnan hiçbir şeyine bakmadan, yani şu başına bile bakmadan kağıdı çiziyorum. İstediği kadar başı doğru olsun. Bizim öğretmenlerin aradığı yer, acaba bir öğrenci S kare D4 kuralını biliyor mu? Yani S kare D4, S kare D9 kuralını biliyor mu? Bu ifade çünkü neye dönüşmesi gerekecek? S1 D5'e, bu da S1 D10'a dönüşmesi gerekiyor. Yani bu kural 24-29 kuralı değildir arkadaşlar. Bu kural S kare D4'ün S1 D5'e, S kare D9'un ise S1 D10'a dönüşmesi kuralıdır. Bu ifadeyi notlarınızın arasında bulundurun. Hiçbir Orbitaliniz S kare D4, S kare D9 ile bitemez diyelim. İşlemlerimize devam edelim. 4s1 3d5 ile biten demiş. Dikkat ediyorsanız bu bir uyarılma değildir. Normalde başka bir yerde görsem bu bir uyarılmadır. Yani sen geldin 3s1 3p örneğin 4 olarak. Bu uyarılmadır. Bak bu uyarılma. Bunda bir sıkıntı yok. Ama 4s1 3d5, 4s1 3d9 bu bir uyarılma değildir. Bu onun zaten bakın burada dikkat ediyorsanız ne almış? Temel hal elektron dizilimi olarak göstermiş. Hemen 3. şık dikkatimi çekiyor. Uyarılmış haldedir demiş. Bu ifade yanlış. Çünkü yukarıda temel haldedir. Devam ediyorum. Yarı dolu orbital sayısı 6'dır. Sen yanlış açarsan sınavda çok gördüğümüz bir ifade olduğu için mesela argon 18'i yazalım şöyle. 4s kare 3d4 açarsan eğer buradaki ifadenin 24'ünü burada 4 tane yarı dolu var diyorsun. Ama buradakine göre açarsan bak S orbitalini yazarsan tek bir tane var. Devamında D orbitaline geldiğimizde ise 1, 2, 3, 4, 5 görüntüde yarı dolu, yarı dolu, yarı dolu, yarı dolu ifadesini yazdığınızda bakın dikkat ettiğimizde 6 tane yarı dolu orbitalimiz var. Yani bu ifadem şu an doğru. Sen buna göre açmış olsaydın bu ifadeye yanlış diyecektin ama şu an doğru olarak karşına çıktı. Dikkat et, hocan 24 ile 29'u kesin sınavda soracak. S kare D4, S kare D9 olamaz diyeceksin ve oradan puanı kapacaksın. S1 D5, S1 D10 diyeceksin. Devam edelim. Küresel simetriktir. Doğru. Bu orbitalimiz yarı dolu. Bu orbitalimiz de yarı dolu. Küresel simetriktir diyeceğiz. 1 2 neredeymiş? Bursa işaretleyip geçeceğiz. 6. sorumuz. Yine 29'u sormuşlar. Bakın bu önemlidir. Hocam o kadar çalıştım. Elektron dizilimini açtım. 1S kare, 2S kare, çatır çutur hepsini yapıyorum. Patır kütür. Ama sınavdan gel gelelim düşük aldım. Neden? 24 ile 29'u bilmiyormuşum. Bak burası çok önemli ha. Şaka yapmıyorum. Hocam bunu sormadan sınav yapmaz. Bir de gelir üstüne aynı benim de sınavda sorduğum gibi 24-29'u normalde açmanızı istemez. Bir de iyon halini verir, uyuzluk çıkarır yani. Hemen size onu da öğreteyim ki hocanızın karşısına şöyle bilerek çıkın. Argon 18'i hemen yazdım. 4S kare, bak dikkat et, 3D9'la bitirdim. Neden? 18, 20, 29 doğru mu? Değil. Doğru değil. Neden? Buradaki bir orbitalimizi alacağız elektronunu. Bu ifadesini üst tabakaya göndereceğiz. Çünkü S kare D9 olamaz. S1 D10'dur hocam. Aman ha diyeceğiz. Devamında bak bir tane elektron koparılmasını istiyor. Buradaki ifadede neydi? Bilgilerimizde herhangi bir hata yok. 4S varken oradan koparılır. O zaman hocam ne yapıyorum? Hop, buradakini koparıyorum. Ne oldu yani hocam? Buradaki elektron dizilimi argondan sonra yani 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6 burada yazmak zor geldi. Bu ifadesinin üstüne 3D10 ile bitti. Elektron dizilimi 3D10 ile biter. Doğru. Küresel simetri özelliği gösterir. Evet, tam dolu küresel simetri. Yarı dolu orbital sayısı 2'dir demiş. Yo, öyle bir şey yok. Buradaki ifademizde eğer ben S kare D9 yazsaydım yarı dolu orbital sayısı 1 oluyordu. Ha, öyle de yazsan yanlış geliyormuş zaten. Ama yine de devam edelim. Buradaki ifademiz yani yanlış cevabımız oldu. S orbitallerinde toplam 6 elektron vardır. Burayı yazmamız gerekecek. 1S kare, 2S kare, 3S kare yazdığımızda 4S kareyi 4S1'e çevirmiştik. Şöyle yazalım yani. S kare D9'du ya. Bu ifadeyi S1 D10'a çevirmiştik. Sonrasında ise bir tane elektronu da kopardık. O zaman bundan bahsediyor. Yani iyon halinin elektron diziliminde 6 tane var. Bu ifadem doğru. Elektron bulunduran en yüksek enerjili orbital son orbitalimize baktığımızda 3D olarak karşımıza çıktı. Bu ifade de doğru oldu. Bir çırpıda bitti gibi geldi ama umarım uzun sürmemiştir arkadaşlar diyelim ve videomuzun kapanışına geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.